Haziran seçimleri ve Aleviler adlı panelimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Fransa Alevi Birlikleri Federasyonu ve şahsım adına bugünkü konuklarımızı selamlamak isterim. CHP İstanbul Milletvekili adayı İlhan Cihaner'i selamlıyorum. Hoş geldiniz Fransa'ya, sefalar getirdiniz. Aynı zamanda Konfederasyon eski başkanımız ve HDP İstanbul 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Turgut Öker'e de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek isterim. Geçiyor. Türkiye tam bir deyim yerindeyse bıçak sırtında, ya o tarafa ya bu tarafa devrilecek gibi bir gündemle seçimlere gidiyor. Sanki 1930'larda Almanya'da gördüğümüz bir hava var. 1930
Her şeyden önce bu birlikteliği sağlayan Erdal Bey'e ve yönetimdeki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Sanırım ihtiyaç vardı böyle bir şeye. Ben önce bir soru sorayım. Bu kararlılık olarak almazsanız, malum oy kullanma başladı dün. Salonda ne kadar canımız oy kullandı? Bir el kaldırılır. Evet. Ha bir de oy kullanmayı düşünenler.
Biz en son, çünkü çalarlar diye en son gidiyoruz.
<laughs> Panelin asıl konusu seçimler ve Aleviler ise önce bu seçim başlığı altında bir şeyler söylemek istiyorum. Türkiye'de son yıllardaki her seçim için çok söylediğimiz bir şey var. Belki bu çok tekrar edildiği için inandırıcılığını da bir boyutta yitirmiş bir şey. Bu seçimler çok önemli. Sadece bu seçimler, bunu çok inanarak söylüyorum. Belki de Türkiye'deki demokratikleşmede bir arpa boyu yol alamamızın bir göstergesi de bu. Tırmanan bir tehdit var, tırmanan bir antidemokratikleşme var. Onun için her seçimi bir öncekisinden çok daha önemli hale getiriyor. Ama bu önemli derken de seçim sonrasına ilişkin tablolarda, olası tablolarda, olası alternatiflerde bir mücadele azmini, muhalefet gücünü, motivasyonunu geriletecek boyutta da bir işte seçim kaybedilirse felaket falan gibi çok fazla da bu dili de çok kullanmamak gerektiğini.
Olması dolayısıyla yoğun bir ilgi yok. Atalan Üsküdar'ı geçmiş, sandıklar konulmuş. İnsanlar büyük bir heyecanla gidiyorlar, oylarını kullanıyorlar. İkinci gün ve hafta sonu İnsanlar buradan, burada oturanlar %80'i gidip oy kullanacağına, vatandaşlık görevini yerine getireceğine, bir salona gelip sadece bilgilenme gibi bir tercih onlara sunuluyorsa çok cazip olmaz. Ben de Paris'te yaşasaydım bugün buraya gelmezdim, koşa koşa giderdim, oyumu kullanırdım. Ben oy kullandıktan sonra geldim buraya. Dün geceliğin Türkiye'den uçağa atladım, sabah 4'te Köln'de indim. Sabah saat 8'de bizim konferasyonun önünde 200 kişilik, yani şu anki sizin sayınızın iki misli insanla 200'e yakın araçla gittik, Köln Konsolosluğu'nda oyumuzu kullandık. Dolayısıyla da derdiniz ne? Derdiniz sadece teorik olarak bilgilenmek mi yoksa vatandaş görevini yerine getirmek mi? Dert eğer bu baş belasından kurtulmaksa o zaman ilk yapılması gereken şeyin vatandaşlık görevi. Sonuçta hepimizin baş belası dediğimiz, diktatör dediğimiz, Yezid dediğimiz, Hitler dediğimiz adamın alaşağı edilmesi bu salonlarda aydınlanmayla olmayacak ki. Sokakta taş atmak gibi, sokakta onu protesto etmek gibi oy hakkı da bir zorunluluk. O yüzden önümüzdeki günlerde bence yarın pazar günü burada el kaldıran arkadaşlar gidip oy kullanmazsanız biz boşa burada nefes tüketiyoruz, siz de boşa buraya geliyorsunuz. Yani yapılması gereken iş ortadayken yani konunun etrafında niye dolaşıyoruz? Aleviler konusunda teorik bilgi ihtiyacımız var. Veya süreçle ilgili hepiniz örgütten insanlarsınız, ben biliyorum. Yani Fransa'da son bir iki yıldır gereksiz yere böyle politika, niye nemize, işte Aleviler inanç, niye siyaset, niye seçim gibi yani son birkaç yıla kadar diyelim çok böyle uyduruk, çok böyle Alevilikle, tarihle alakası olmayan üfürlemelerle diyelim. Sanki Alevilerin siyasette bir kaygısı yok, siyaset Aleviliğe uzak, niye konuşuyoruz ki siyaseti gibi. Biz sadece cem yapalım, sadece böyle lokma dağıtalım anlayışının sanırım öne çıkarılmasıyla yanlış bir yöne gitti. Yani diğer yerlerde harıl harıl şu an insanlar gerçekten konvoylarla seçime yaklaşık Aleviler ve siyaset başlığı altında panelleri biz bir yıldır yürütüyoruz. Bir yıldır. Avrupa'nın birçok şehrinde Aleviler ve siyaset ilişkisi ne olmalı sorusuna